Bir izleyicimiz şöyle bir soru yöneltmiş bizlere. Alman kurdu ırkında uzun tüy veya kısa tüy olması karakterde bir fark yaratır mı? Şeklinde bir soru. Belki bu soruya birçok Alman kurdu sever yaratmaz diye cevap verecektir ama aslında biz yüzlerce binlerce Alman çoban köpeğiyle uğraştığımız için yıllardır kendimizin yaptığı bir değerlendirme şöyle ki, uzun tüylü Alman çoban köpeklerinde karakterin kısa tüylü olanlara göre sert olma olasılığı biraz daha yüksek oluyor. Yani yüz tane Alman çoban köpeği üzerinden düşünürsek uzun tüylü olanların yaklaşık böyle yüzde yetmişi yüzde sekseni daha sert karakterli olurken yüzde kırkı yüzde ellisi kısa tüylülerin yüzde kırkı yüzde ellisi daha sert karakterli oluyor. Hani bunun sebebi ne derseniz onun sebebini ben de daha net olarak çözmüş değilim. Ama çok fazla köpek sayısı içerisinde istatistik yaptığımızda uzun tüylü Alman çoban köpeklerinin kısa tüylülere oranla bekçilik, bodyguardlık özelliklerinin biraz daha e, yoğun olduğunu, daha fazla olduğunu gözlemlemekteyiz. Ha bu şu anlama gelmez. Kısa tüylü Alman çobanları bekçilik yapmaz, bodyguardlık yapmaz. Kesinlikle değil. Kısa tüylü olanlar içerisinde de mükemmel derecede bekçiliği ve bodyguardlığı yerine getiren Alman çoban köpekleri mevcuttur. Ama iki tarafı kıyaslayıp bir istatistik yaparsak sert olma, e, sert olma yönü, sert olma karakteri uzun tüylülerde biraz daha fazla görülüyor.